Foto muhabiri telefon attığımızda. Haşim çok geçmiş olsun, ne oldu?
Teşekkür ederim. Sesinizi çok alamadım ama.
Ne oldu? Ne oldu Haşim? Geçmiş olsun, ne oldu?
Sağ olun. Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde Rus Büyükelçiliği'nin düzenlediği bir fotoğraf sergisi vardı. Türk fotoğrafçıların fotoğrafları sergileniyor. Özbek Büyükelçisi, Rus Büyükelçisi de tam bilemediğim bir büyükelçi daha vardı. Üç katılmış protokol olarak. Konuşma sırası Büyükelçi'ye geldiğinde Büyükelçinin arkasında duran bizim koruma olduğunu düşündüğümüz siyah takım elbiseli uzun boylu bir adam vardı. Önce birkaç el havaya ateş etti, ardından Büyükelçi'ye ateş etti arkadan. O sırada da herkes kendini bir yerlere attı. Ben de hemen Büyükelçinin yanındaki bistrodaydım. Oraya döndüm. O esnada birkaç fotoğraf çekme şansım oldu. Saldırgan daha çok Halep'le ilgili şeyler söyledi. Çok hatırlamıyorum şu an ne dediklerini ama Halep üzerine şeyler söyledi. Sonra insanları dışarı çıkmasını istedi. Herkes dışarı çıktı. İnsanlar dışarı çıkarken birkaç el daha ateş etti Büyükelçinin yerde yatan bedenine. Sonra insanlar tamamen dışarı çekildi. Sanırım o esnada bir mermi de davetlerden birinin ayağına geldi galiba.
Şimdi
Çünkü etrafta kan lekeleri gördüm. Çağdaş Sanatlar Merkezi'nin güvenlikleri de saldırganın polis kimliğini göstererek içeri girdiğini söylediler.
Oo.
Evet, sanırım Rus Büyükelçisi'nin, çok emin değilim, söylenenleri söylüyorum. Rus Büyükelçinin kendi koruması olduğu söyleniyor saldırganın.
Bir dakika şimdi. Şimdi bir dakika. Bu kişi arkasında duruyordu. Biz koruması olduğunu düşündük.
Evet, evet, evet.
Arkasından ateş açtı. Ve bir polis kimliği göstererek giriyor, öyle mi?
Evet, aynen. Polis kimliği göstererek girmiş içeri. Çağdaş Sanatlar Merkezi'nin korumalarını söylediğine göre.